Çalışmayan emeklilere bir defaya mahsus verilecek beş bin liralık ikramiye ile ilgili tartışma sürüyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, bütçe imkanlarına göre en iyisini yaptık mesajı verdi. Işıkhan, düzenlemeyi tamamladık, hayırlı olsun emeklilerimize. Çalışan emeklileri kapsam dışı bıraktık, takdir edersiniz ki mücbir sebeplerden dolayı bütçede kısıtlamaya gitmek zorunda kaldık. Elde edebileceğimiz en maksimum sonuç buydu, hayırlı olsun. Bunun dışında da gündemimizde bir çalışma söz konusu değil açıklamasında bulundu.
Böylece çalışan kesimi enflasyona ezdirmediğimiz gibi
Çalışanların kapsam dışı kalması anayasaya aykırı değil vurgusu yapan Işıkhan, yok anayasaya aykırılık, zaten emekli olmuş çalışmaya devam ediyor. Bizim hedef grubumuz sosyal devlet olarak da mağdur durumda olan emeklilerimizi kapsam içine almaktı. Bu hayırlı oldu bence, çok güzel bir sonuç elde ettik dedi.
biz endüstri ilişkilerinin üç sosyal tarafı.
C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarırsa düzenlemenin mevcut haliyle çıkması durumunda Anayasa Mahkemesi'ne gideceklerini söyledi.
Olan dosya sayısı ceza mahkemelerinde yüz on sekize çıkmış bugün.
Başarır, çalışan emeklilere bu para verilmiyor. Neden? Çünkü onların ihtiyacı yokmuş. Eğer böyle geçer Anayasa Mahkemesi'ne mutlaka götüreceğiz çünkü eşitlik ilkesine aykırı. Bu bir utanç meselesi. Emekli açlığa teslim edilemez değerlendirmesinde bulundu.
Çalışan emeklilere bu para verilmiyor. Neden? Çünkü onların ihtiyacı yokmuş. Yarın torba yasaya gelecekmiş komisyona plan bütçe. Eğer meclise gelirse ve böyle geçerse Anayasa Mahkemesi'ne mutlaka ki götüreceğiz. Çünkü eşitlik ilkesine aykırı.